Bebeğimin veya çocuğumun gözü kayıyor. Ne yapabilirim? Bebeğimizin veya çocuğumuzun gözü kayıyorsa öncelikle çok ayrıntılı bir şekilde göz muayenesinin yapılması gerekiyor. Bebeklerde ilk altı aydan itibaren olan kaymalarda bazen e, hemen ilk bir yaş içinde ameliyat gerekebilir. Çünkü bu tarz kaymaların bir kısmı gözlük ile düzelmez. Ama e, bir yaşından sonra oluşan ve e, çoğunlukla e, hipermetrop gibi e, çocuğu uyum yapmaya zorlayan kırma kusurları ile birlikte olan durumlarda gözünde içe kaymalar oluşabilir. İçe kaymalarda biz ne yapıyoruz? Ee, bir gözlük takviyesi yapıyoruz ve bu çocukların yüzde doksanı bu gözlük takmayla birlikte kaymalarını toparlayabiliyor. Kayması düzeliyor. Gözlüğü çıkardığında yine bir miktar oluyor ama gözlüğü taktığında kayması toparlıyor. Yaşı büyüdükçe bu durum yerine oturuyor. Özellikle ilkokulla birlikte hipermetroplar azaldıkça gözlüğü çıkardığında olan kaymalar yavaş yavaş azalıyor. Bu çocuklar bu şekilde tedavi oluyor. Bazen ilave başka tedavilere de ihtiyaç duyabiliyoruz. Bazen özellikle sinir felçlerine bağlı oluşan kaymalarda e, botulinum toksin dediğimiz botoks enjeksiyonları yapmamız gerekebiliyor. Veya e, e, bazen her iki gözümüzle birlikte bakma alışkanlığımız zayıf ise eğer, bu zayıfladığı için bir kaymamız oluyorsa bunu kuvvetlendirici egzersizler kaymamızı toparlamamıza yardımcı olabilir. Özellikle iç kas zayıflığında bu egzersizlerden çok fayda görebiliriz. Biz bunları ortoptik egzersizler olarak e, genel olarak sınıflıyoruz. Ama bu ortoptik egzersizler içinde ne var? Konverjansını yani iç kasını kuvvetlendirici egzersizler, her iki gözle birlikte bakma, füzyonunu kuvvetlendirici egzersizler olarak ikiye ayırabiliriz ve bu şekilde hastamızı çalıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Gözlüğümüzü veriyoruz. Eğer tembelliğimiz varsa kapama tedavilerimizi veriyoruz. Gerekli durumlarda ortoptik tedavilerimizi yapıyoruz. Yine bazen gerektiği durumlarda botoks enjeksiyonlarımızı veya eğer kaymamız istediğimiz kadar düzelmediyse kayma ameliyatlarımızı yapıyoruz. Çocuklarımızda amacımız her iki gözünün iyi görmesi, Gözlükle veya gözlüksüz kaymasının olmaması ve her iki gözüyle birlikte bakabilmesi. Her iki gözümüzle birlikte bakmamız ne anlama geliyor? Her iki gözümüzle birlikte bakmamız kaba bir füzyon ve onun bir üstü üç boyutlu görme. Üç boyutlu görme normal hayatta bizim çok işimize yarar mı? Belki e, bir e, araba yarışçısı olmayacaksak çok aşırı ihtiyacımız olmayabilir. Ama üç boyutlu görme, koaksiyel görme bazı meslek gruplarında da mutlaka işimize çok yarayan e, bir yetenek bizim için. Onun için amacımız tam görme, kayma olmasın ve en üst düzeyde üç boyutlu kuvvetli bir görmemizin olması. Çocuklarımızda bunun için uğraşıyoruz.